Borsa Kafası dinleyenleri, Amerikan bölümüne hoş geldiniz. Evet, hemen başlayalım. yirmi beş Aralık son hafta Nasdaq e, Noel Baba rallisini yaşadı. Biraz bitmiş de olabilir. Bazı durumlar oluşabilir. Şu an dipte bir e, hisselerimiz yok. Ben yine şu Nasdaq'la başlayayım. E, yüz endeksiyle başlayayım. E, şu an biraz tepeledik. İkili tepemiz var. Haftalıkta bakıyoruz. Hı, günlükte o. Haftalıkta baktığımızda da son tepemizi aşamadık. on altı bin yedi yüz yetmiş beş. Buradan bir düşüş bekler miyim? Beklerim. Günlük olarak bakalım. Günlükte de ikili tepemiz var. E, nerelere kadar geliriz? Günlük olarak seksen dokuz günlük ortalama e, yüz yetmiş sekiz, on altı bin yüz yetmiş sekize kadar gelmesini beklerim. Onun için ben biraz kar realizasyonu yaptım kendi içimde. Bugün borsalarda kapalı. Ee, onun için geç e, girdim bu videoyu da. E, S P X, S and P beş yüze bir bakalım. S and P beş yüzde günlükte aynı yapımız var. Ha, bunun ben dört bin sekiz yüz on sekize gidip sonrasında bir aşağıya gelmesini tercih ederim. Çünkü o da haftalıkta ikili tepeye ulaşacaktır. Yine buradan aşağıya gelecektir şeklinde devam edecek. Evet, dip hisse çok fazla bulamadığım için e, ve bu saatten sonra da yükselebileceğini tahmin etmediğim için dip de çıksa çok fazla bakmayacağım. E, eldekilere bir bakalım dedim. Nvidia üçlü bir tepemiz var. Bunu aşmamız lazım artık. Yani şuraları inmemiz gerekiyor. Yani bunu artık ciddi alım için beş yüz üç üstü, hatta şöyle beş yüz üç altında kaldı müddetçe short, ama aşırı short değil, risk değil. Bir tane, iki tane. seksen dokuz günlük ortalamayla baktığımızda günlükte evet, e, çok ciddi bir bozulması yok ama seksen dokuz günlük ortalamada bir sıkışma yapıyor. Onun için aşağıya verebilir kendisini. Dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan sert satış görebiliriz. dört yüz elli sekizlere kadar. Dikkat edelim. Ben tabii, e, Rivian ve Tesla yatırımcısıyım. Rivian'larımı sattım. İyi bir kar yaptım. Tesla'da çok az realize oldum. Ama Tesla'da devam ediyorum. Aynı Tüpraş gibi. Burada Rivian'la devam edelim. Rivian'ı buraya eklemiş miydim? Ha, eklemiştim, evet. Rivian'da evet günlükte benim dediğim hedefime gelmiş. yirmi dört elli dokuzlar. Evet, ben yirmi dört kırk yediden sattım diye hatırlıyorum. Şu an bekliyorum. Gelsin kardeşim. Aşağıya yirmi birlere, hatta uzun soluklu vadede yirmi yetmişlere, hatta çok canı istiyorsa gelsin on dokuz altmış beşlere, ben buradan alırım. Ben on dokuz altmış beşi bekliyorum. Şu an yatırımım yok bunda. Rivian da güzel ama şu anki, yani şu an yapısı bozuk. Şu anki yapısı bozuk. Haftalık olarak baktığımızda da güzel bir iğneyi attı bıraktı. Bundan sonraki şekilde yirmi üç yirmi, yirmi üç on beş üstünde, yani yirmi üç otuz üstünde olduğu müddetçe alınır. Şu an her yer stop veriyor. Aşağılara gelecekse de dediğim gibi on dokuz elli yediye kadar alırım. Tesla'ya bakalım. Tesla'da çok güzel bir topumuz var zaten. Yani bu kırıldı, geldi. Tabii aşağı doğru indi ama bunun stopu iki yüz elli beşti. Ben de stop olmadım. Ee, iki yüz elli beş üstünde olay devam eder. iki yüz elli beş altında yine bir yataya sarar. Dikkat edelim. Hmm, hedeflerimiz yüksek. Hedef de söyleyeyim. dört yüz, yani dört yüz on dört ve dört yüz altmış dört tabii bu Noel Baba rallisini bir realize etmesi gerekiyor kendisi. Yani ciddi bir rally yaptı mı? Yapmadı. Yani şu en basitinden, e, S and P'ler ikili tepe yaparken tepesine gelemedi bu arkadaş. Kaç, ne zamanmış bu arkadaşın tepesi? Kasım yirmi bir, bir sene önce. Bir sene önce alan adam, içeride kalan adam hala sıkıntı yaşıyor şeklinde. Devam edelim. Rivian dedik, Tesla dedik. Evet, Space. Ben bunu aşırı beğeniyorum. Aşırı beğenmemin tek sebebi var. Aşırı düşmüş. Hani, ee, kaçlardan düşmüş arkadaş? elli altı elli yedi dolarlardan düşmüş. Yani iki bin yirmi bir Haziran. Yani bunun artık ben kalkmam gerekiyor demesi lazım. Kalktığımda bana şuralar yeter. on bir on iki dolarlar yeter. Hani keşke de olsa, keşke de olsa şu yirmi yedi dolarlara kadar takip edilir mi? Edilir. Ben buna yatırım yaptım. Al sat yapmayacağım bunda. Ee, sert inip çıkabiliyor. Dikkat etmek gerekiyor. Günlükte bakalım. Günlükte bakalım. Günlükte de durum, e, çok güzel. Hmm, yani günlükte de dört otuz dörde gelecek. Ve en iyi ihtimalle beş elli beşte ben vereceğim. beş elli beşten sonra bakacağım, seyredeceğim. Çünkü beş elli beşte büyük, e, düşeni kırmış olacak. Kaç aylık diyelim? Neredeyse bir yıllık, on aylık düşeni kırmış olacak. Günlük bu. Evet. Space'ten bahsettik. Apple'a bakalım. Apple benim çok sevdiğim hisselerden bir tanesi. Ama çok kendisinde bir kar yakalayamadım. Yani şuralarda yüz altmışlarda almaya cesaret edemedim. Düşüyordu. Ekim zamanı. Sonra güzel bir zıpladı. Ve sonra Tesla'daydım. Rivian'ı mal arttırdım. Birkaç, birkaç tane yan tahta aldım falan. Ee, Apple ama beklediğim gibi çok yüksek bir getiri getirmedi açıkçası. Ha, otuz dolar getirdi. Gerçekten iyi mi? İyi. Burada da kendini realize etti şu an Apple. Yani Apple büyük olasılık, e, yani yüz doksan birlere gelecek, bir yataya saracak. Sonrasında karar verecek aşağı mı yukarı mı şeklinde. Evet, şuradan devam edelim.
C V X var. Ben bunu aşırı beğeniyorum. Çünkü şuralarda aşırı Eylül zamanında güzel bir kazanç yakalamıştım. Yani hatta şuradan nasıl diyeyim size yüz otuz dokuz, ben doksan beş dolardan yedim. Ben yüz altmış lira falan gördüm. Satmadım yani. Enayilik ettim, açık söyleyeyim size. Olmadı. Buradan devam etti. Ben yüz otuz beşlerde mi otuz dokuzlar pardon yüz evet kırk dokuzlarda mı ne sattım bunu, yanlış olmasın, doğru. yüz kırk dokuzlarda falan verdim. Şu anda da iyi duruyor. Ee, ben size stopu söyleyeyim. yüz kırk iki stopla devam edebilirsiniz. Bu haftalık grafiği yüz altmış dört hedef. Günlük grafiğinde de daha da küçültelim. yüz kırk sekiz, evet yüz kırk sekizde stopla yola devam edebilirsiniz. İlk hedefi yüz yetmiş bir olacaktır. Evet, güzel kazanç getirir. Space konuştuk. Mara diyelim. Mara uçtu yani. Mara şeyimiz yok, uçtu. Sırf takip etmek için buradayım bunu. Yani günlükte baksam saatliğe kadar da insem şöyle bir iş çektim, kusura bakmayın. Çünkü bayağı bir düşmüş. Yani yirmi altı on iki stopla devam ederim ama bu pardon çıkmış. Ee, nereye kadar inecek? yirmi ikilere. Hatta şu beklentim için on sekizleri beklerim. Bunu takip amaçlı devam ediyorum. Herhangi bir yatırımım yok. Marvel elli iki dolarla söyledik. Evet, elli iki dolarla söyledik. Dedik ki bunu artık yüklü girelim diye. Ben de giremedim ama şu an hiçbir sıkıntısı yok. altmış biri görecek. altmış bir üstünde de yoluna devam edecek. Evet. PayPal. Bundan bir ara aldım. Çok cüzi kazandım. Geri sattım. Yani çok dehşet bir düşüşü var bunun geride. Hiçbir düzeltme de yapmadı. Yani biraz yukarı çıkması, en azından şu yüz yirmi dört dolarları falan yukarı atması gerekiyor ama yok. Şu an evet ciddi bir bağlantı bölgesi var. altmış üç üstünde bir daha görüşeceğiz biz bununla. Bunu da takip ediyoruz. Evet. U Unity Software. Çok beğeniyorum ve inatla elli sekizin üstünde agresif olurum diyorum. Şu an çok iyi. Şu an otuz sekiz elli beş ve otuz altı elli beş stoplar olabilir. Kademeli alımlarda. Ee, ya da net olarak günlükte de evet çok e, şeyini yapmış. Şöyle biraz daha saatliğe doğru gidersek. Evet, saatlikte de saatlik stop olmuş. Yani saatlikte de şöyle konuşalım. kırk dolar üstüne çıkarsa her şey daha güzel bir yer olabilir. E W M bu E T F işte, e, dediğim gibi o iki bin hissenin E T F'i, yani şurada yakalayamadım ben bunu. Ah ah diyorum kendime, on dört Aralık'ta yakalayamadım. Çok güzel açtı. Şu anda da güzel gidiyor. E T F haftalık diyelim. Evet, haftalıkta da çok güzel kırdı kendisini. Yani yüz doksan sekiz stopla devam edebilirsiniz.
Alibaba. Hmm, Alibaba çok bozuk. Yani şu an evet çok diplerde. Ama öyle aşırı yüzde elli, yüzde yüz beklenti içerisinde değilim. Yani yetmiş dolarlar evet stop olabilir bu haftalık. Günlük bakalım. Günlük bakalım. Evet, günlükte de yani çıkacağım ama diyor çok da canım istemiyor diyor. yüzde doksan yetmiş bire gelecek, oradan geri çıkacak. Biz yetmiş birlerde takip edeceğiz. A W Edwards Corporation. Günlükte ters akımı var. Ters akımda hemen söylüyorum size. yetmiş beş elli üstü çok net bize yetmiş sekiz seksen beşi getirecek. yetmiş sekiz seksen beş üstünde de e, çok ciddi bir marj yaratacak bize. Bir obomuz var. altmış dolar yetmiş sekiz seksen diyelim. altmış on sekiz dolar daha üstüne koyacaktır. Bakalım ileride var mı? on sekiz dolar daha. Evet, şurada bir gapımız var büyük olasılık. yetmiş sekize yirmi dolara eklesek doksan sekiz yapar. doksan dört doksan beş bizim hedefimiz olacaktır. Takip edin. Z B H kırdı düşeni ve buradan yola devam ediyor. Ee, burada evet artık açılışına göre bakacağız yarın. Evet. Şu an ortam top oynamaya müsait. Dip hisse yüz on dokuz stop. Net. yüz on dokuz stop. Ve birinci hedeflerimizi görüyorsunuz. yüz yirmi dokuz, yüz otuz sekiz üstünde de zaten daha farklı işler konuşulur. W M T bundan biraz aldım. Çok az aldım. Hatta çok azıcık aldım. Bir şeyler karaladık, çiziktirdik. Ama düşüşle kapadı. yüz elli altı, yüz elli altı altı stop. Ee, yani ben de yüz elli yedi otuz beşten almıştım. Hatırlıyorum. Kıracak umidiyle. Günlüğü iyiydi bunun diye hatırlıyorum. Evet, günlüğü iyi. Hala iyi. Günlüğü yüz elli sekiz üstünde kaldığı müddetçe sorun olmayacaktır. Hele ki orayı kırarsa yüz yetmiş bire hedefleyeceğiz. Evet. Nasdaq'ta durumumuz bu. Yani çok hisse var. Yorumlayabilirim. Söyleyebilirim. Ama, e, şu an yükseldi. Bir açsın bakalım kendini. Zaten beş Ocak'a kadar çok bir hareket belki yapar, bilmiyorum, emin değilim ama beş Ocak'a kadar çok büyük bir hareket yapacağına inanmıyorum. Çünkü endeksler de tepelere geldi. Orada bir düzeltmesini beklerim. İyi yatırımlar. Görüşmek üzere.